Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün PB'de yani test sunucusunda Fiora oynuyorum. Şu an ekranda gördüğünüz gibi de market kısmı değişti. Buradan Doran kılıcı alacağım. Marketi anlatmaya devam edeceğim. Doran kılıcı olsun, Doran kalkan olsun, bunların çoğunun görselleri değişti. Sol taraftan totemleri, musibet iksirlerini falan alabiliyorsunuz. Alt tarafta da ayakkabılar var. Oyuna birçok yeni item eklendi. Eski itemler de güncellendi. Fiora için çok güzel bir item var. Bu maçta onu göstermeye çalışacağım. Karşıma da GP var. Uzaktan beni dürtecek. Arkasına geçip vurmaya çalışayım. PB'de oynadığım için de pingim çok fazla. Bir daha vurayım. Bu da bayağı vurdu ya. Pasifini kullandı üstümde. Adamı kesebilirsem ya da base'e gittiğim zaman birazdan marketteki itemleri göstermeye çalışacağım. GP ile yine bayağı bir pushladı. Push level olduğum zaman adama dalmaya çalışacağım. Tamam olduk. Vuramadım. Hadi bir kere vurayım. Son anda az daha ölecektim. Şimdi marketten bahsedeyim. Bu kısımda tüm itemleri görebiliyorsunuz. Başta da başlangıç itemlerini gösteriyor. Altta epik itemler. Altında efsanevi itemler. En alt kısımda da mistik itemler var. Mistik itemlerden sadece bir tanesini alabiliyorsunuz. Yani bu maçta üçlü kuvvet alırsam yandaki itemi alamayacağım. Alsam mı acaba ben buna? Patlat onu. Kestim bence ya. Bir kere vurayım. Tamam aldım, güzel. Mistik kısmında Fiora için çok güzel bir item var. Eclipse adında. Bunun Türkçesi büyük ihtimalle kararma. Bu item bize saldırı gücüyle zırh deşme veriyor ama en güzel özelliği pasifi. Rakiplere iki farklı yetenek ya da normal saldırı yaptığınız zaman adamların canının %16'sı kadar fazladan hasar veriyorsunuz. Adamın 1000 canı varsa item sayesinde fazladan 160 vuruyorum. İtemin de bekleme süresi 6 saniye. Yani 6 saniye bir takasa girdiğiniz zaman adamlar zaten kaybedecekler. Oo, bu sıkıntı oldu ya. Kestim, güzel. İyi ki bitkinlik almışım. Ayrıca bu itemin pasifi devreye girdiği zaman da ise az da olsa hareket hızı veriyor. Zaten zayıf noktaya vurduğumuz zaman da hareket hızı gelecek. Yani bu sayede Fiora bayağı bir mobil olacak. Bence bu item en çok Fiora'ya yakışıyor. Zaten Q attıktan sonra normal saldırı yaptığımız için direkt bu item tetikleniyor. Yani direkt kullanabiliyoruz. İlk item olarak kararma alacağız. İkinci item olarak da mahvolmuş alacağım. Şimdi mahvolmuştan bahsedeyim. Artık mahvolmuşun aktifi yok. Aktifi pasifine eklendi. Rakipler 3 saldırı yaptığınız zaman aynı önceki aktifinde olduğu gibi adamların hareket hızı yavaşlıyor. Az da olsa bir hasarı veriyorsunuz. Bunun da bekleme süresi 20 saniye. Yani 20 saniyede bir adamları yavaşlattığınız zaman sizden kaçamayacaklar. Tamam, ultiyi patlattık, adam kaçıyor zaten. Öleceğini biliyor, bitkinliğim de var.
Güzel vurdum. Flash'ını da aldık. Kararma itemiyle birlikte mahvolmuş aldığınız zaman Fiora birebir de bayağı bir güçlü oluyor. Yani kaçınılması imkansız hale geliyor. GP şu an bayağı bir zorluyor. Bende de mana kalmadı. İnşallah Shaco falan buraya gelmez. Adam bir de 8-0 olmuş. Shaco dediğim item ben almış. Zaten şu an bu item biraz bozuk sayılabilir. Takaslara giren çoğu şampiyon alınıyor. Zaten Renekton da almış. En son mahvolmuştan bahsetmiştim. Şimdi de ölümün dansından bahsedeyim. Ölümün dansı artık büyü direnci vermiyor ama pasifi güncellendi. Normalde ölümün dansı sayesinde birisi bize bir hasar attığı zaman bunu 3 saniye boyunca kanama olarak alıyorduk. Yani 350-350 olarak. Artık yeni güncelleştirme sayesinde bu üzerimizde kanama varken bir rakibi katledersek bu üzerimizdeki kanama ortadan kalkıyor. Yani hasar almamış gibi bir şey oluyor. Bu itemle birlikte takım savaşına girdiğimiz zaman bayağı bir güçlü olacağız. Yani bütün hasar üstümüze aldıktan sonra bir kişi katledersek hiç hasar almamış gibi bir şey olacağız. Arkadaşlar bir de ufak bir ricam olacak. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bana destek olmak isterseniz şimdiden videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. GP yine geldi, beni dürtmeye çalışıyor. Acaba dalsam mı? Bence dalayım ben buna ya. Ultiyi kullandı. Şimdi çıkmak lazım. Ben şu an 3-0'ım da bizim takım bayağı bir ölmüş. İsim 1'e 6, Akali 0-6. Zaten Shaco 10'a 0 olmuş. Renekton da 8'e 1. Kararma itemini aldım. Şimdi GP'nin üzerine göstermeye çalışacağım. Şimdi GP geldi. Hemen göstereceğim. Bir atıyorum. 149 vurdum. Tek bu item sayesinde. İtem geldi. Q attım. Nerede bu? Atladı. Adam öldü. İtemin ne kadar fazla vurduğunu görüyorsunuz. Şimdi bir de mahvolmuş aldığım zaman GP'nin benden kaçması imkansız hale gelecek. Fiora'ya alınan itemlerin arasında Karabalta da var. Bundan da bahsedeyim. Karabalta'nın pasifi sayesinde rakiplere saldırdığımız zaman bu nereden geliyor ya? Bu ne böyle? Şu an ne oluyor? Samira bana vuruyor, ben Samira'yı göremiyorum. Bu ne böyle? Oyunun bug'ı galiba şu an. Öldüm. Adam gözükmüyor. Ne kadar saçma. Burası test sunucusu olduğu için böyle bug'lar falan olabiliyor. Adam hiçbir şekilde gözükmüyordu. İlk kez böyle bir şey gördüm. Karabalta'dan bahsediyordum. Adamlara saldırdığınız zaman zamanla adamların zırhını azaltmaya başlıyorsunuz. Bu maksimum %24 oluyor. Maksimum seviye geldiği zaman da hedeflerin eksik canına bağlı olarak fazladan hasar vurmaya başlıyorsunuz. Şimdi GP geldi. GP'nin üzerinde de şu an benim ultim var. Yani çok saçma şeyler oluyor şu an. Hem devreye girsin. Tamam, girdi. Burada bir yerde Samira var galiba. Nerede bu adam ya? Adamı göremiyorum. Çok saçma değil mi? Burada bir yerde adamı vurdum da. Keşke görebilsem. Ben kaçayım en iyisi. Bu Samira bug'ının düzeltilmesi lazım. Adamı hiçbir şekilde şu an göremiyorum. Acaba bizim takımdakiler görüyor mu onu da bilmiyorum. Fiora'nın temel itemlerinden olan Vahşi da değişti. Artık aktif yok. Aynı mahvolmuşta olduğu gibi aktifi pasife eklendi. Oyunu şu an büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama zaten benim amacım size itemleri göstermekti. Bir de benimle birlikte bu maçta Samira bug'ını görmüş oldunuz. Ben ilk kez böyle bir şeye rastladım. Aranızda böyle bir soruna rastlayan varsa yorum kısmına belirtirseniz belki diğerlerinin de işine yarayabilir. Geliyorum. Hop, seni de aldım. Ulti basayım.
Bunu da kestim şu an. Gel buraya, kaçma. Güzel. Mahvolmuş kralın kılıcı bitti. Şimdi de ölümün dansına gideceğim. Güçlü kuvvetten bahsetmeyi unuttum. Artık pasifi değişti. Rakiplere saldırdığınız zaman size AD veriyor. Bu stacklenebiliyor. İkinci pasif olarak da aynı öncekinde olduğu gibi yetenek kullandıktan sonraki ilk normal saldırınız çok fazla vuruyor. W bile basamadım ya. Samira'yı bizim takımdakiler de görmüyormuş. Zaten Lee Sin yazdı burada. Adam bot tarafında bizim Caitlyn'i kovalamaya başladı. Bak şu an burada bir yerde bu. Nerede ya? Aa, vurdum şurada bir yerde. Nasıl vuracağız? Bizi keser gibi. Öldüm mü acaba? Çok saçma ya. Caitlyn bunu gördü, nasıl oldu? Caitlyn orada onu görmemiş. Ayarlardan sadece şampiyonlara odaklan diye bir tuş var. Bunu kullanıp da kesmiş. Ben öldüm, bizimkiler fight'e girmişler. Samira'yı da bir şekilde kesmişler. Nasıl oldu bilmiyorum. Çok saçma bir maçtı. Ölümün dansı ve karabalta alamadan maç bitti. Ama elimden geldiğince size itemleri gösterip anlatmaya çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.